Arkadaşlar, ben Mustafa Fitness kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birkaç şey söyleyeceğim. Açıklamalarımız var. Öncelikle bir şeyden başlayalım. Burada balıklar aldık. Görünüyor. Sonra tetra, pembe tetramızı aldık. Sarı tetra. Dün 3 tane balık aldık. Marimoyumuzu şöyle bir akvaryuma aldık. Balıklarımızın eski akvaryumu. Turuncu balık da koyun oldu. Akvaryumun babası. Diğerine gelirsek, gördüğünüz gibi Miço bu kafeste. Neden? Ben şunu da açayım da çıkar istersen. Miço bu kafeste neden? Çünkü artık o baba kuşla eşi yok, bir de yavrulamışlardı. Gördüğünüz gibi onların yavrulukları da burada. Onları verdim arkadaşlar. Yavruları öldü. Ben de dayanamadım, verdim. Bizim balığın sürekli hiç kaybolup kaybolup duruyor. Nerede ya bu? Neyse, oradaymış o da. Gördüğünüz gibi akvaryumumuzu sonunda genişlettik. En çok istediğim şey de zaten bu akvaryumu hem genişletmek istiyordum. O oldu Emre Yiğit sayesinde. Sonra bir hayal daha oldu. Balık çoğaltayım dedim. O da oldu. Kuş çoğaltayım dedim. O oluyordu ama sonradan maalesef olamadı. Bunun için tabii üzülüyorum. Şu artık yeni kafesinde mutlu o da. Miço. Neyse, onun kafesinin kapısını açık bırakıyorum. İsterse çıkar, isterse girer. Açıklamalarım buydu. Bundan sonra 10 balık, bir kuş olacak. 2 de marimo. Marimonun yavrusu var da çok fazla görünmüyor. Bize bay bay.